Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 9. sınıfların din kültürü dersinden ne işleyeceğiz? Dinin tanımı ve kaynağı konusunu işleyeceğiz. Arkadaşlar öncelikle şunu söylemek istiyorum. Yüz yüze eğitim başlamışken, yani kademeli olarak başlamışken bugün tekrardan uzaktan eğitime dönmüş olmamız sizi üzmesin. Arkadaşlar bu bir süreç. Kazanan, nihai kazanan biz olacağız. Okullarımıza, sıralarımıza, öğretmenlerimize ve bizler öğrencilerimize kavuşacağız arkadaşlar. Bu bakımdan bu moral bozukluğunuzu, bu hayal kırıklığınızı, bu sürecin üzerinize yarattığı endişeyi bir kenara bırakarak sohbet havasında bir ders işlemek istiyorum sizinle ki benim bütün derslerim aynen bu şekilde oluyor. Etkileşim halinde değilim şu anda. Tek başıma sınıfta ders anlatıyorum. Bu beni yalnız başıma konuştuğum için korkunç yoruyor tabii ki. Fakat ben sizlerin de bana tepki verdiğinizi düşünerek, bunu hayal ederek, sanki karşımda boş sıralar değil de sizler varmışsınız gibi düşünerek arkadaşlar dersimi anlatacağım. Bizler bu süreçte hayalperest oluyoruz. Bu güzel bir hayalperestlik, umut vadeden bir hayalperestlik. Sizlerden de ricam enerjinizi düşürmeyin. Bizleri dinleyin, bizleri izleyin. Derslerimizden asla ve asla geri kalmayın arkadaşlar. Bugün kendimizi yoruyoruz, haklı bir yoruş bu kendimizi. Sizlere uzaktan uzağa faydalı olmaya çalışıyoruz. Tüm öğretmenler için böyle. Bugün bu arada Öğretmenler Günü. Bütün öğretmenlerimizin başta baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün Öğretmenler Günü'nü kutlayarak bütün öğretmenlerimize mükemmel bir gün diliyorum Rabbimden. Evet, bu gürüş, <laughs> sinirlendim. <laughs> Bu giriş cümlesinin ardından dersime başlıyorum. Evet, hazır mıyız sevgili dokuzlar? Bence hazırız. Şimdi dinin kaynağı ve konusu. Arkadaşlar en başta din ne demek? Bunu bir tartışmamız gerekiyor. Dinin tanımını kendimize açıklayabilmemiz gerekiyor. Geç kaldık mı bunun için? Geç kalmadık. Başlıyorum. Sevgili arkadaşlar, şimdi din dediğimiz zaman öncelikle şunu sizden rica ediyorum. Kur'an-ı Kerim'imizde yapılan din tanı, yani Kur'an-ı Kerim'de de işte bizim şu anda işlediğimiz konunun kaynağı olan ders kitabında da sadece bir dinin tanımı yapılmıyor arkadaşlar. Din teriminin kaynağı, yani ben bütün dinler dediğim zaman İslamiyet, Yahudilik, işte Budizm, Hinduizm, Maniheizm, efendime söyleyeyim Hristiyanlık, Taoizm, Şintoizm, bunun yanında Konfüçyanizm gibi başka kabile dinleri, işte Bu dinler bu dinler üzerinden ortak bir tanım yapılabilir mi? Evet, yapılabilir, yapılmış. Ortak birer tanım olmasa da birçok tanım yapılmış arkadaşlar. Yani ortak bir payda için birçok tanım feda edilmiş. Şimdi peki ben din dediğim zaman en başta ne anlıyorum? Bizler zihnimizden bir takım çıkarımlar yapmak durumundayız. Takdir edersiniz ki en başta mantığımızı kullanarak, sonra elimizdeki argümanları kullanarak ortak bir tanıma varmak istiyorum ben sizin de müsaadenizle. Arkadaşlar biz din dediğimiz zaman şunu bir düşünmemiz gerekiyor. Din nedir? Şimdi soruyorum en arka sıradan birini diyelim ki, şakacıktan. En arka sıradaki kişi bana diyor ki, hocam namaz kılmak, oruç tutmak, <laughs> hepinizin vereceği cevap budur diye düşünüyorum. Tabii ki bunu da kapsayan bir şey ama bu ibadet kavramıyla daha çok alakalı. Öteki tarafa sordum. En önde oturan, beni dikkatle dinleyen bir kız çocuğu. İsmi ne olsun? Hatice. Haticeciğim, din nedir? Hocam, din benim iman ettiğim, imanımın gerekliliklerini yerine getirdiğim bir terim, bir sistem. Sistemden kastımız ne? Sistem nedir? Sistem ne demektir diyorum. Hatice'nin hemen yanındaki kız bana diyor ki, onun da adı Ayşe olsun. Gayet geleneksel isimlerle bu da hayalimizin, işte bu yaratıcılığımızın göstergesi olsun. Ayşeciğim diyorum. Sistem ne demek? Hocam sistem şu demek. Sistemli bir inanış. Yani din dediğim zaman benim aklıma birçok şeyi birbirine bağlayan bir silsile geliyor. Silsile. Güzel. Şimdi Murat diye bir arkadaşım var. Murat'a soruyorum. Murat, silsile ne demek? Yani sen arkadaşlarının söylediğine katılıyor musun? Murat biraz düşünüyor. Murat yok. Murat, aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Aradığınız kişi şu anda bir başkasıyla görüşüyor. Beyniyle. The person you have called is having another call at the moment. Please hold the line. Okay, bekliyoruz biz de. Murat cevap veriyor. Hocam ben arkadaşım Ayşe'nin söylediğine katılıyorum. Arkadaşım Hatice birazcık daha üstün körü, genel geçer bir tanım yaptı. Daha detayına inen arkadaşım Ayşe'nin bahsettiği silsile kavramı şu. Ben inanıyorum. Evet Murat, inanıyorsun. Ben inanıyorum. İnandıktan sonra bunu yaşantıma yansıtıyorum. Düşüncelerime en başta yansıtıyorum. Nedir? Bugün bu dünyayı kim yarattı? Ya da dünyayı yaratan bir var mıdır? Evet, inancımın gereği ne? Nedir Murat? İnancımın gereği şudur. <laughs> Kendi kendime konuşuyorum.
Evet Murat, inancımızın gereği ne? Hocam ben bazı sorulara cevap bulabiliyorum inancım sayesinde. Tamam. Peki inancım sayesinde verdiğim cevaplar beni nereye götürüyor? Murat hemen cevap veriyor. Hocam bir adım sonrasına götürüyor. Bir adım sonrasında dediğimde Murat biraz düşünüyor. O sırada arkadaki arkadaşım Mehmet. Mehmet de diyor ki hocam diyor buna ben yanıt verebilir miyim? Tabii Mehmet, yanıt verebilirsin. Hocam bir adım sonrası şudur. Benim inancım düşüncelerimi, düşüncelerim de yaşantılarımı artık ne yapıyor? Yaşantılarımı belirliyor. Evet, düzgün bir kelime buldu Mehmet, doğru. Yaşantılarımı belirliyor. Yaşantılarımı belirlemek ne demek? Murat da dönüp diyor ki hocam ama ben konuşuyordum, siz Mehmet'e neden söz hakkı verdiniz? Ben de Murat'tan özür diliyorum. Mehmet'ten de özür diliyorum. Tekrardan Murat'a geri dönüş yapıyorum. Evet Murat'cığım, seni dinliyorum. Murat diyor ki hocam yaşantılarımı belirlemesi şu demek. Ben ne yapıyorum? Örnek veriyorum. Benim şu sistem, inançlı sistem, yani din içerisinde ne var? Şu var. Gece benim inandığım o inanışa göre ne yapmam gerekiyor? Gece saat diyelim ki 10'da uyumam gerekiyor. O zaman ne yapıyorum? Hop 10'da uyuyorum. Evet Murat, bu mantıklı bir bakış açısı. İnancımın gerekliliklerini yerine getirmek, yani yaşantıyı yansıtmak ibadete giriyor. Artık ibadet boyutuna gelmiş oluyoruz. Evet Murat, hepsi bu kadar mı? Ben ibadet ettikten sonra din kavramını tanımlamış oluyor muyum? İbadet kavramı bunun için yeterli mi? Yani 3 adımda biz dini anlatabiliyor muyuz? Oradan bir arkadaşım Süleyman olsun onun da adı. Süleyman diyor ki <laughs> tabii ki hayır hocam, böyle bir şey olabilir mi diyor. Diyor ki neden güldün dostum, söyle o zaman. Bir adım sonrasını söyle. Hocam ben çevremi şekillendirmeye başlıyorum. İnancım doğrultusunda bir takım çevre oluşturmaya başlıyorum. İnancımı destekleyecek kolonlar, tonozlar yığıyorum. Şunun bir inanç olduğunu düşünün arkadaşlar. Bu her zaman dimdik böyle ayakta durmayacak. Ayakta durabilmesi için bazı zamanlar restore edilmesi gerekecek. Bazı zamanlar bu kolon sallanırsa eğer ki bu ihtimali de göz önünde bulundurarak tonozlarla ben bu kolonu destekleyeceğim. Tavan üstüme çökmesin ya da kolon toptan yıkılmasın diye, değil mi? Oo, Süleyman gayet mantıklı konuştu. Evet Süleyman, sen de haklısın. Peki yok mu arttıran diyorum. Düşünüyorlar şimdi. Herkes her şeyi söyledi falan diye düşünüyorlar. Ben de çok konuşmak istemediğimden öğrencilerimi konuşturuyorum, değil mi? Evet. Düşünüyorlar. Ben de bekliyorum. Peki 4 adım mı?
Hocam diyor biri. Kim söylüyor? Kim dedi bu hocamı? Kim söylemiş olsun? İbrahim Halil olsun. Zaten Urfa'da erkeklerin %70'inin adı ya İbrahim Halil ya Halil İbrahim ya da sadece İbrahim oluyor diye <laughs> düşünüyorum arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar haklı. Bir adım sonrası daha var. Bunun itirazını yaptı. Nedir bunun itirazı? Hocam ben kolonumu öyle bir destekledim, öyle bir restore ettim ki artık kendimi bu inancın bir temsilcisi, hangi kademeden olursa olsun bir temsilcisi olarak görüyorum. Ve ne yapıyorum? Bunu insanlara aktarmaya başlıyorum çevre gözetmeden. Artık ne yapıyorum? İnsanlara açılmaya başlıyorum. Artık bu kolonumu öyle bir sabitleştirmişim ki insanların da benim fikirlerimle, benim söylediklerimle kendi kolonlarına bir tonoz, bir restore imarına başlıyorum diyor. Kim söylüyor bunu? Unuttum adını işte. O öğrencimin adını hatırlamıyor olayım. Bu arkadaşım da bunu söylüyor. Öf, bir mantıklı cümle, bir mantıklı cümle. Arkadaşlar, dinin tanımını ben tiyatral şekilde size ifade etmeye çalıştım. Bakın, anlattığım şeylerin hepsi adım adım gitmekte. Bakın düşünün, şu anda din öyle bir hale gelmiş ki bizler ne yapıyoruz biliyor musunuz? Artık ideoloji haline getiriyoruz. Doğru mu? Hayır, yanlış. Din dindir. Din size anlattığım yoldan gidilir. Bu şekilde başlanır ama sonu yoktur. 4 adımda biz sadece dinin tanımını yapabiliriz. Sadece. Bir kelimeyle dinin tanımını yapmak mümkün değildir. Olmamalıdır da zaten. Hayatımızı şekillendiren, insanların hayatını feda ettiği, geçmişte feda eden bir sürü insanın varlığı bize tek bir kavramla açıklamaya müsaade etmiyor arkadaşlar. Bu bakımdan birazcık daha detaylandırarak, birazcık daha sistemleştirerek, beyin yollarımızı biraz biraz daha açarak tanımlar elde edebiliriz. Siz günlük hayatınızdan bir takım örneklerle yeni tanımlara da varabilirsiniz. Ben onların yanlış olduğunu ifade etmiyorum. Ama benim yapabildiğim en mükemmel tanım bu. Peki bu tanımın bize faydası ne? Bu tanım neden var? Hayatımızda din kavramı neden var? İşte bunu bir sonraki dersimizde insanın doğası ve din dersinde size işleyeceğim. Dersi kaçırmamanızı son derece şiddetle tavsiye ediyorum size. Çünkü benim en sevdiğim konulardan biri 9. sınıfın Doğa ve din miydi ünitenin adı? Bu ünite benim çok, geçen sene de çok iştahla anlatmıştım bu konuyu. Bu yıl da aynı şekilde olacak. Fakat 15 dakika içerisinde ne kadar anlatabilirsek, ne kadar faydalı olabilirsek, ne kadar konsantre cümlelerle ifade edebilirsek bizim o kadar karımıza diyorum. Tekerleme gibi cümlelerimden sonra size veda edeyim mi, etmemeli miyim? Bir bakacağım şimdi. Evet arkadaşlar, veda zamanımız gelmiş. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum hepinizin gözlerinden. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.